Tabii abi, yardımcı olduk. Büyük kesim, küçük kesim.
Büyük kesim olsun. Tadı aynı değil mi?
Evet abi.
Tadabilir miyim peki?
O çikolatalı abi, tadına bakabilirsin, sıkıntı yok.
Kurular.
Büyük kesim istiyoruz değil mi abi?
Hı.
Günaydın.
Günaydın, hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Yani yok yok.
Tamam. Büyük kesim alalım.
Büyük kesim bir kiloluk mu olsun efendim?
Bir şey unutmuşsun ya.
Bir kilo mu olsun?
Buyur abi. Telefonla bir şey.
Yarım kilo olsun, biraz da bundan olsun.
Oradan unutmuşsun abi.
Biraz da çikolatalı. Çikolatalı yarım kilo vereyim mi?
Hı?
İki tane küçük kesim rica edeyim.
Şu şekilde ambalajımız.
İki tane küçük kesim. İki kilo değil mi abi?
Büyük kesim olmasın. Küçük kesim daha iyi olmaz mı?
Küçük kesim mi olsun?
Aha, küçük kesim olsun.
Nasıl arzu edersiniz?
Oğlum buradan büyük kesim yok.
Öyle mi?
Büyük kesimi hani çayda daha rahat kullanabilirsiniz. Ha,
Abi.
Tamam.
diğerini normal diye şey yapabilirsiniz hani. Nasıl yapalım, bu mu olsun?
Şu tatlı mı?
Hı. Çikolata.
Çikolatalı olan, evet.
Ha, öyle mi?
Bereket versin.
Tadına bakabilirsiniz
Yok, yemeyeceğim.
Tamam.
niyetindeyseniz.
Yok yok. Teşekkür.
Başka bir isteğiniz var mı?
O simitlerini alacağız mı?
Yok, gerek yok.
Ne kadar?
Çikolatalı verdim. Bir de yarım kilo büyük kesim.